Konya'da akademisyenler Gazze'de yaşanan insanlık dramına tepki gösterdiler. Bir yürüyüş düzenlendi. Gazze'ye destek yürüyüşü.
Cübbelerini giydiler. Filistin halkının yanında olduklarını gösterdiler. Konya'da faaliyet gösteren Necmettin Erbakan Üniversitesi, Selçuk Üniversitesi, Konya Teknik Üniversitesi, K T O Karatay Üniversitesi, Konya Gıda ve Tarım Üniversitesi akademisyenleri Gazze'ye destek yürüyüşü gerçekleştirdi. Akademisyenler soykırıma tepki çekebilmek için uzun kuyruklar halinde yürüdü.
İnsanlığın tarihinde siyahı tercih edenler de vardır. Ve onlar muhakkak tarih defterinde birer utanç vesikası olarak yer alacaklardır.
Kılıç Arslan Meydanı'nda başlayan yürüyüş, Mevlana Meydanı'nda yapılan basın açıklamasıyla son buldu.
İnsan için esas olan beyazdır, barıştır, öldürmek değil, yaşatmaktır. Selam olsun düşünen, insanlık için dertlenen, umut edenlere, selam olsun çağrımızı yüreklerinde hissederek harekete geçenlere.